Manadası davası sonuçlandı. Haberiniz var mı bilmiyorum. Manadası davası.
Evet.
Yargıtay Kılıçdaroğlu'nu haklı buldu.
Evet.
Erdoğan'ın haklı çıkarsa istifa ederim demeci vardı.
Evet.
Sizce Erdoğan istifa etmeli mi etmemeli mi?
Bir kere Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nu ben kıyaslayamam yani. Yani Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nu kıyaslayamam. Erdoğan şimdiye kadar hangi sözünden durmamış? Bana söyleyin bakalım. Değil mi? Erdoğan her söylediği sözün arkasından duruyor. Kılıçdaroğlu hangi sözün arkasından durdu? Yalandan başka bir şeysi yok. İşi gücü, işi gücü yalancı. Sorun başka ne sorun?
Yargıtay'ın kararı ama Kılıçdaroğlu'nun haklı olduğu yönünde.
Kılıçdaroğlu hiç haklı değildir. Onu kendi kafalarında uydurmasınlar. Kılıçdaroğlu bir kere şimdiye hiç haklı tarafını gördünüz mü?
Bu durumda yargı yalan söylemiş oluyor size göre.
Ya yargı onu bilemem. Yani şimdi yargı yalan şey bilemem ama fakat Kılıçdaroğlu'nun hiçbir doğru kelimesini ben şimdiye kadar duymadım. Bütün verdikleri sözlerin arkasında durmadı. Ondan sonra işçiler hiçbir işçi şeyden çıkarmayacağım dedi. Ondan sonra bütün belediyedeki işçilerin hepsini çıkardı. Yani bunu herkes biliyor. Değil mi? Tayyip'in öyle bir şeyi var mı?
Sizce kesin karar çıktığı vakit Erdoğan istifa edecek sözünde duracak mıdır?
Ya şimdi Erdoğan bir kere söylemişse duracak. Eğer söylemişse. Ama başkası uyduruyorsa bilmem.
4 yıl önce söylemiş bunu.
Bilmiyorum. 4 yılı 5 yılı ben bilemem. Ama Erdoğan verdi sözün arkasında durur. Ama illa Erdoğan'ı istifa çağırırsanız bir kere onu bir kere yanılırsınız yani. Bir kere şu memlekette Erdoğan olmasa bu memleket battı demektir. Bu memlekete şu anda 2023'e kadar bize Erdoğan lazım. Ondan sonrası da lazım. Ama ondan sonra da artık Allah bilir yani. Erdoğan gider, Soylu gelir. Fark etmez biz yani. İnşallah. İnşallah Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle inşallah.
Umut var diyorsunuz.
Konuşuyorsan gel konuş. Ben sözümü kesme. Konuşuyorsan konuş. Benim sözümü kesme. Allah'ın izniyle inşallah kazanır.
%20 alır bu sefer. %20 alır. %20'ye.
Kazanır mı peki abi sizce?
Yok hayır, hiç bitti. Pili bitti. Bu yolsuzlukta bayramdır, bu boş bekliyoruz ama.
Ya boş ver. Vallahi çatır çatır iş yapıyoruz.
Tekrar kazanır mı abi sizce AK Parti?
Ya abi bu sığırlar oldu mu kazanır. Daha diyor tekrar kazanır mı? Ya kim kazanacak adam? Kirada oturuyor, asgari ücretle geçiniyor diyor iyidir iyi, iyi. Hala diyor iyi. Tabii kazanacak, kazanmaz mı? Kültürlü sosyal bir adam Z kuşağı vermiyor. Niye Z kuşağı diyor? Şimdiki eski kuşak piş kuşağı mı?
Şimdi diyor Z kuşağı geliyor. Kültürlü adam, okumuş adam önüne bakıyor. E bizim gibi sıkı çoban. Aa, koşuyor ey. Koşuyor hala diyor iyidir. Tabii kazanır. Niye kazanmasın? Bak. Aha bu adam veriyor bak. Bak bana diyor götürürler konuşma diyor. Daha ne diyeceksin? Bak.
Şimdi bir an evvel geç kaldı. Daha erken istifa etmesi lazım. Millet kurtulması lazım. Türkiye'de demokrasi yok. Neden bu Suriyelileri buraya getirdi, başımıza bela etti? Ben özellikle bunu soruyorum.
Mülteci politikasını çok yanlış buluyorsun herhalde.
Yanlış yani, yanlış. Kendi vatandaşları çöplükte ekmek toplarken, vatandaşları sokaklarda gezerken biz Suriyelilerin korkusunda bir yere gidemiyoruz. Bir yere varamıyoruz yani. Bir vatandaş, bir doğulu birini vurduğu zaman ey bu Kürt'tür ya bu ihanetçidir. O zaman ben Kürt'ü beni niye askere alıyorsunuz? Almayın o zaman. Beni sırtımda vuran Arap ülkeleriydi, Arap vatandaşlarıydı. Biz birbirimize sahip çıkmazsak, vatanımızı kurtarmazsak Tayyip gelip bizi kurtaramaz. Ancak Tayyip kendini kurtaramaz. Külliye nedir yani? Külliye yapacağına, camileri yapacağına önce insanların karnını doyurması lazım. Karınları. Şimdi aç karnına bir insan Kur'an okuyabilir mi? Okuyamaz. Ne olacak? Doyuracaksın, okşayacaksın. Bir baba bir evladına sahip çıkmazsa o insan ülkesine de sahip çıkamaz yani.
Sence cami tutulmasın mı?
Hayır, cami müsaade, şimdi cami tutulması değil.
Ya deme ya, deme ya.
Müsaade bir dakika, sen beni anlamıyorsun ne demek? Cami tutulsun, camiye ibadete saygımız sonsuzdur.
Tamam işte.
Saygı duyuyoruz yani, biz camiyi eleştirmiyoruz. Diyoruz ki camileri bahane etmesin, dini siyasete alet etmesin. Diyanet İşleri Bakanı nereye gitti? Avrupa'ya gitti. Villalar aldı, şeyleri aldı. Ne Mekke Medine sandı. Kurban olsun onlara. Dini alet etmesin siyasete. Alet etmesin Allah yoluna.
Sen memleket nere?
Diyarbakırlıyım, doğuluyum. Ama doğularla gurur duyuyorum. Ben de vatandaşım. Ben de Türk bayrağına.
Herkes vatandaş. Bak bu kadar millet hepsi Türk vatandaşı.
Ha. Ama ne de Suriye'de mi?
Buraya sen camiyle Kur'an'ı, camiyle Kur'an'ı
Suriye'de mi vatandaş? Sen yanlış anlıyorsun. Sen AKP'yi de destekliyorsun. Sen AK Parti'yi destekliyorsun. Sen AK Parti'yi destekliyorsun. Sen AK Parti'yi destekliyorsun. Biz Türkiye'nin gündeme gitmesi için bir an evvel Tayyip Erdoğan gitmesi gerekir.
müdafaanı yap. Yap söyle cami, Kur'an'ı alet etme, şey etme bak.
Sen onu müdafaa edemezsin. Müdafaa edemezsin. Sen onu savunamazsın.
Onlara dil uzatma. Bak onlara dil uzatma.
Dine değil. Dini alet etmesin Tayyip. Biz onu demek istiyoruz.
Ya sen git Tayyip'i öldür.
Tamam, öldürmek değil.
Burada.
Sandıkta onu gömeceğiz. Allah'ın izniyle. İnşallah.
Ya sen her şeyine gül.
İnşallah Rabbimin izniyle.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Bunu söyleyin.
Biz teşekkür ederiz.
Beni akşam da alsın götürsün. O cezaevine giriyorsa, meşhur oluyorsa, çıkıyorsa ben de cezaevine gireyim, ben de meşhur olayım.
Ya Erdoğan'ın durması kabahat. Bak şurada 1 milyon insan var.
Baba gittiği zaman var ya yıkılır.
Öyle deme. Bak baba ne yaptı biliyor musun? 1 liralık çiçek oldu 5 lira. Öyle deme. O yaptı. Gel bir dakika bir şey. Bak tartışma. Gel buraya bak. Ha şuna bak şuna. Onun için mi 20 yıldır burada sürünüyorsun? E o zaman niye tezgah açıyorsun? Bu desin ya. Neyse boş boş konuşuyor oradan. Bak dayımı çek. <laughs> Ne diyeyim?
Ya hükümet tekrar kazanır mı, kazanmaz mı?
Yok, bence artık bu bitti. Artık ne hükümet kazanır ne bir şey yapabilir. Çünkü artık insanlar gerçekten ekmek derdine, geçim derdine düşmüş. Bak bu 1 liraya sattığımız, geçen sene 2 liraya sattığımız şu çiçek bu sene olmuş toplam fiyatı 4 lira. Mazot olmuş 22,5 lira. Mazot bize 1 lira maliyet bindiriyor. Nakliye olmuş 5 milyar geliyor. Otomatikmen ne oluyor? İster istemez çiçek satışları artmıyor. Millet geliyor fiyat soruyor, almadan geri gidiyor. Acilen bir şeyler olması mısından. Erdoğan bize ne yaptı? Şimdi yaptı tamam, Allah için bir şeyler yaptı ama yeter. Değişim şart. Her zaman bir adam olmaz. Bu ülkeyi bir adam 20 yıl yönetmez. Eniştesiyle beraber Berat Albayrak'la dolarları aldı götürdü Man Adası'na. E ne oldu? Açıkla Merkez Bankası şöyle, Merkez Bankası böyle. Bir sene böyle.
Beyefendi yalan söylüyor. He, niye o zaman gidiyordun saray önünde başkanın 24 saat nöbet bekliyorsun?
İş.
Babanın oğlu değil miydin? He?
Ha, anam ona nöbet bekliyordun.
Niye nöbet bekliyorsun ha? La vallahi billahi Allah'a yeminle sen gittin.
Gitmedim demedim.
Ha?
Ben devletim için gittim. Ben kötülemiyorum.
Devletin için gitmen, Tayyip Erdoğan için gittin. Bir bomba diyor, vursaydı devlet için ölmeyecektin. Tayyip Erdoğan için ölecektin.
Tayyip Erdoğan için mi ölecektim?
Vallahi Tayyip Erdoğan için ölecektin la. Allah'ın adını almazdan okunuyor. Ya benim için mi ölecektin? Vallahi kardeşim ne konuyu tartışıyoruz burada?
Erdoğan istifa edeceğim demişti. Edecek mi, etmeyecek mi?
Ya ha, tarih dünya yeryüzüne bir gökyüzüne kalksa o adam istifa etmez. Neden de etmez? Hiç kimse krallığın saltanatının yıkılmasını ve yok olmasını istemez. O da yok olmasını istemez. O adam da istifa etmez. Çünkü edemez de. Çünkü hepsi bir kitle oluşmuş. Eroin esrarcısı hepsi bir kol. Mafyası bir kol. Cumhurbaşkanı bir kol. Yönete hırsızlık yapan bir kol. Bunları bırakır mı bu saltanatı? Kimse bırakmaz.
Sizce etmeli mi, etmemeli mi peki abi?
Ya abi bana göre etmemeli. Neden dersen hayatta oy vermedim. Allah şahidim de ezan okunuyordur. Bu sefer de oyumu veririm. Neden dersen halk zalim olursa yöneteni de zalim olsun. Bırak zalimliği yaşasın. Bu halka inat.
Halka inat oy vereceğim diyorsun.
Yani bu halk hak ediyor. Hak ediyor. Aptal olan bir halktır. Yani bugün bir insan şu 50 tane insanlar sorsan oy vermem diyen bir insan yalan söylüyor. Herkes oy verdi. Ama aptal olduğundan dolayı verdi.
Şimdi zamanında bu ülkenin milli gelirini, devletin gelirleri hepsini yurt dışına sermaye olarak bu ülkenin hazinesine gömdü. Hepsini sattı. Ferah bir ortam yarattı bu halka. Hepsi aşık oldu. Tayyip Erdoğan'dan başka ilah yok dedi. Tövbe aşağı ilahlaştırdılar adamı. Ondan sonra şimdi de cezasını millet çekiyor. Hazinede para yok. Çalan yedi, alan götürdü. Şimdi de millet cezasını çekiyor. Varsın çeksin. Bir tekme düştü mü bir tekme de sen vur.
Az bir karakteri varsa etmeli.
Bu sadece davadan dolayı mı yoksa ülkenin gidişatından dolayı mı söylediğiniz bir şey?
Vallahi ülkenin gidişine bir şey alınmıyor. Hayat bitmiş. Yani bir kilo domates bu zamanda 30 liraysa gerisini siz düşün.
Ne iş yapıyorsunuz abi?
Valla biz balıkçıyız. 6 ay çalışıp 6 ay yatıyoruz.
Balık fiyatları ne alemde?
O zaten aldı başını başını gidiyor yani. Balık da alınmıyor. Bir kilo hamsi en gariban yiyeceği balık hamsiydi. Bir kilo hamsi 50-60 liradan aşağı yoktu son zamanda.
Bu tamamen enflasyonla alakalı herhalde.
Tabii ki şimdi büyük kayıklardan mazot şimdi 20-25 iken adam açılmıyor. Açılmadı mı balık gelmiyor. Biri çıkıyor. O da az balık gelince ister istemez fiyat yükseliyor. Şimdi eskiden bir namlun nakliye parası 77 bin lira kışın Ankara geldiğinde şimdi 24 bin liraya geliyor. Gel o ne oluyor? Gelen balığa ekleniyor.
Peki abi gidişattan dolayı AK Parti'nin tekrar seçileceğini düşünüyor musunuz siz?
Vallahi bizim halkımız koyun gibidir. Yine de verir.
Siz peki verecek misiniz?
Vermem, bu zamana kadar hiç vermedim de hiç vermem. Ben bir Kürt olarak hiç vermem. Adam yani o işin Kürtleri savunuyor. Yarın arkasını önümü Kürtler terörist diyor yani. Nesine vereyim ben?
Ülkede en şikayetçi olduğunuz durum ne peki abi?
Abi yargı yok. Bir ülkede yargı bağımsız değilse düşün yani. Yargı olmayan bir ülkede ne yapabilirsin? Yargısız bir ülkede yaşıyoruz. Yani anlatılacak çok şey var ama anlatılmıyor.
Etmeli de etmez ki. Etmez yani, lafın eri değil hiçbir yani. Ben sanmıyorum edeceklerini. Sence?
Şimdi koltuk sevdası var abi. Bir de o gitse başımıza kim gelecek diye düşünüyoruz. Zkuşağı zaten sürekli onu yollamanın peşinde de. O gitse kim gelecek, ne yapacak? O yüzden hem etmez hem de etmesin abi ya.
Ben ilk defa oy kullanacağım. Kime vereceğimi bilmiyorum yani. Tayyip gelsin istemem de ondan başka da kime vereceğiz yani? Şu an
Peki bu yönetimden neden memnun değilsiniz arkadaşlar?
şimdi güzel bir şey söylenir de kamera karşısında pek fazla söylenmiyor o laflar da yani. Bariz bir ortada belli. Şimdi döner yedik 15 lira, 20 lira. Bu tabi de bu böyle ucuz bir yerde yani. Normal şartlarda 5 liraydı, 4,5 liraydı. Çok fazla değil. Bundan 2 sene falan önceydi yani. Bir döner ya alt tarafı bir tane ekmek içerisinde 2 gram et atıyor yani. 15 lira, 20 lira.
Yakıtlar desen hayli hayli. Tofaş dediğimiz araba var. 3000 liraydı. iPhone 6s karşında veriyorlardı. Adamlar şimdi yazmış 50 bin lira, 60 bin lira. Ülke perişan durumda yani. Ha çok şükür gene iyiyiz ya. Yapacak bir şey yok.
Bak şu insanlara bak. Ceplerinde 5 kuruş yok. Şimdi mazot olmuş 22 milyon. Her şey mazota bağlı. Denizden bile bedava çıksa buraya kadar yine o paraları buluyor. Halk ne yapsın? Asgari ücret 250 milyon. Bir ev kirası olmuş 3,5 milyar. İnsanlar ne yapsın? Kiraya mı versin? Peynir mi alsın? Yoksa efendim bir ekmek mi alsın? Nasıl alabilir?
Ben 1080 lira para alıyorum bak.
1080 milyar, 1 milyon 800 bin lira para alıyor, şükür ediyor.
Yok yok.
Bu şu yani şimdi böyle bir zihniyet, böyle bir şey var mı ya?
Sene 1080. 1 milyar 8'e sene 80.
Ya baba böyle sen nerede yaşıyorsun amcacığım ya? Bir kolu yumurta 50 milyon.
800 lira.
Senin bak 1 milyar 800 bin lira var ya, hiçbir şey yapmaz bu ülkede, hiçbir şey.
Yine anlamadım.
Bak.
1 milyar 800 değil daha. 1080 lira. 65 maaş alıyorum ben.
Yine de şükür ediyorum. Bu nasıl oluyor amcacığım?
Ne yapayım?
Yani kula şükür edeceğim. Birileri senin hakkını, hukukunu götürecek, sen Allah'a şükür edin.
Hiç yok.
Kula şükür edin.
Önce hiç yoktu abi.
Hakkınızı arayın, hukukunuzu arayın. Hukuk yok, adalet yok, memleket bitmiş, ekonomi sıfır, insanlar aç, perişan, esnaflar batmış. Bir esnaf iş yapabiliyor mu? Bir bak şöyle, bir bakın etrafınıza.
Olur. Dünyada kriz var. Bir Türkiye. Ha, ya git oğlum git. Neyse boş ver. Tamam.
Dede dayı sen muhalefetten memnun değil misin? Güvenmiyor musun yani muhalefete?
Ya ben denedim abi. Ben çok denedim abi. Ne yapacak ki? Hepsi yerler. Hepsi yiyicidir abi. Ne yapmışlar? İyi bir adam olsaydı Tayyip'ten ayrılmazdı. Davutoğlu, o biri. Ne yaptılar?
Ya Davutoğlu, Ali Babacan kötü oldukları için mi AK Parti'den ayrıldılar?
Ya çok onların işine gelmedi. Onlar Rab peşinde. O işlerine gelmedi. Üçün ayrıldılar adamlar.
Peki muhalefetin kazanma ihtimali var mı sence?
Vallahi zor. Zor, zor, zor. Tayyip yine götürür malı. <laughs> İnan ki götürür. Allah'ın izniyle Tayyip götürür ya.
Kim istifa edecek?
Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Ne için istifa ediyor?
Davada haksız çıkarsam istifa ederim demiş.
Haklı, Cumhurbaşkanı haklı, haksız olmaz. Neden haklı?
Ne derse desin haklı mıdır?
Ya ne derse değil de onun da bildiği vardır yani, bir Cumhurbaşkanı kalkıp da haksız yere bir genel başkanına bir ufak bir şeye haksız demez yani. Tabii. Ondan haklıdır.
Yani sen istifa etmemesi taraftarısın.
Tabii canım, ne etsin yani, bir Cumhurbaşkanı sonuçta. Zaten iyi adam yok şu anda mecliste. Ülke yönetecek adam yok yok. En iyisi bu adam. Bu da ölürse bir şey olursa iş daha sakat. Anlıyor musun? Ondan dolayı.
Peki tekrar kazanma ihtimali var mı sizce AK Parti?
Tabii var. Neden olmasın? Cumhurbaşkanı kazanır. Yıkılmaz. Yıkılmasın da yani.
Ya halkın genelinin ekonomiden şikayetçi olduğu bir dönemde sizce bu mümkün mü?
Ya halk çalışacak, başka yolu yok. Ama devletin yapacağı iş kiraları, su, elektriği indirecek, bir de yaşı 50 yaşı geçen adamı emekli etmesi lazım. Yoksa ekonomi sıkıntı, çalışacaksın. Sen olsan da çalışacaksın, ben de çalışacağım. Başka yolu yok. Yani bu olay bu. Türkiye'deki olay bu. Dünyanın her yerinde öyle yani. Sadece burada değil.
Peki ekonomiden memnun musunuz siz abi şahsınız adına?
Memnun değilim ama yapacağım bir şey yok. Memnun değiliz tabii. Ama devletin de yapacağı bir şey yok. Büyük tüccarın önüne alacak. Başka yapacağı bir şey yok.